Merhaba, Think Talks'ta konuğumuz Yeditepe Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Elektronik Ticaret ve Yönetimi Bölümü Başkanı Doçent Doktor Altan Kar. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Sosyal sorumluluk projeniz var. Çok güzel bir proje, bizim de takip ettiğimiz bir proje.
Evet.
65 yaş üstü dijital adaptasyon projesi.
Evet.
E-adapt.
Evet.
Sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii. Şimdi Elif'ciğim, biz bu projeyi e-ticaret bölümünün mezuniyet durumuna gelmiş öğrencileri arasında bir bitirme projesi olarak düşündük. Bu ders herkes için zorunlu bir ders. Bağımsız projeler yapıyorlardı öğrencilerim bitirme projesi olarak. Ama bir sosyal sorumluluk projesi yapsalar acaba nasıl olur diye düşündüm. Ve özellikle de son yıllarda, son 2 yılda özellikle 65 yaş üstünü çok etkileyen Covid ve işte yasaklarla birlikte bu yaşlı kesimin, yaşlı nüfusumuzun evde bir tür haps yaşaması ve yasaklardan çok etkilenmeleri nedeniyle gerçekten onlar için büyük bir travma oldu aslında. Ve dijital platformlarını kullanmak, buradan günlük hayatlarını yönetmek, yönlendirmek gibi becerilere de sahip olmadıkları, çoğunlukla olamadıkları için Covid onlar üzerinde çok büyük bir yasak ve onunla beraber gelen yalnızlık ve günlük hayatlarında büyük bir sıkıntıyı ortaya çıkardı. Ve sonrasında da, yani Covid'in şu anda biraz daha hafiflemiş bir dönemindeyiz bildiğiniz gibi. Özellikle hastanelere bu yaş grubundan çok başvuru olduğunu duyuyoruz. Demans ve onun benzeri hastalıklarda, yalnızlıktan kaynaklı hastalıklarda büyük artış olduğunu da gösteriyor araştırmalar ve hastaneye başvuran hastaların yoğunlukla bu yaş grubundan olduğunu duyuyoruz, gözlemliyoruz. Biz de o nedenle toplumumuza e-ticaret ve yönetimi bölümü olarak bir katkımız olsun, bir sosyal sorumluluk projesiyle biz de bu yaş grubunda özellikle beceri kazandırmak, onlara dijital okur yazarlık konusunda beceri kazandırmak ve topluma entegre olmalarını sağlamak anlamında katkımız olması için böyle bir projeyi planladık ve 65 yaş üstüne yoğunluklu olarak çalışan psikoterapist bir arkadaşımın da yönetiminde bulunduğu Yarenlik Yolu platformuyla birlikte bu projeye başladık. 2021 yılının kış döneminde bitirme projesi dersi kapsamında başladı bu proje ve şu anda devam ediyor ve artık sürekli devam edecek. Çünkü üniversite yönetimi tarafından da gerek rektörümüz, gerekse mütevelli heyet başkanımız Sayın Bedrettin Dalan'ın da büyük desteğini aldık. Çünkü böyle bir sosyal sorumluluk projesi aslında bizim gibi Eğitime çok önem veren, eğitimin yaygınlaşmasına ve tabana yayılmasına çok önem veren bir üniversiteye de çok yakıştı.
Benim de şahitlik etme şansım oldu hem sertifika töreninde hem birkaç dersinizde. Aslında şimdi sertifika almak zaten onları çok heyecanlandırdı. Bir üniversitede diploma alıyor gibi almak ciddi bir törenle.
Evet.
Onun dışında gerçekten ilişki olarak abla kardeş, anne evlat ilişkisi edindiğinizi gördüm. Hepsinin inanılmaz size ve ekibinize sevgisi var.
Evet.
Ama bunun yanında da gerçekten çok büyük bir ihtiyaçları aslında karşılanmış oldu. Çünkü hani bu süreçte dediğiniz gibi alışverişi dışarıdan hep muhtemelen yakınları, evlatları yapmak zorunda kalmıştı.
Hı hı. Evet, evet.
En basit aşı randevusu almak için bile e-nabıza girmek, e-devlete girmek gerekiyor. Dolayısıyla mutlaka gözlemlemişsinizdir. En böyle öğrenirken heyecan duydukları, en ihtiyaç duydukları ve artık onu tek başına yapabilecekleri için mutlu oldukları hangileriydi?
Uygulamalar.
Evet.
Evet, Elifciğim, ilk başta gerçekten böyle bir eğitim onları söylediğin gibi çok heyecanlandırdı. Bir kere üniversite sıralarına gelmiş olmak. Bazıları üniversite okuyamadıkları için zaten içlerinde kalan ukdeler vardı ve geldiklerinde çok heyecanlandılar.
Evet.
Bu sıralara oturabilmek bile onlar açısından çok önemli bir deneyimdi. Diğer taraftan torunları, belki çocukları dijital platformları kullanıyorlar. Onlar da görüyor. Telefonları da var. Akıllı telefonlar da almışlar. Ama hep böyle rica minnetle bir şeyleri öğrenmeye çalışmışlar. Ve buraya geldiklerinde çok net bir şekilde bunu söyleyen de oldu. Artık kimseye biz ricacı olmayacağız. Kimseden işte torunumuz bile olsa bana şunu öğret, bunu öğret demeyeceğiz. Çünkü bu bize çok dokunan bir şeydi. Artık kendimiz öğreneceğiz, kendimiz bunu geliştireceğiz ve belki de biz onlara bazı şeyleri öğreteceğiz dediler. Çok mutlu oldular. Neleri talep ettiler? Şimdi Elifciğim biz bu ikinci aşamada diyelim devam eden bir süreç. Bu sosyal sorumluluk projesi sürekli olacak bir proje. Yani bir dönemlik, iki dönemlik değil. Yeditepe Üniversitesi E-Ticaret Bölümü tarafından koordinasyonu sürekli olacak bir proje. Söylediğim gibi rektörlük ve Sayın Bedrettin Dalan da çok destek olduğu için bu artık giriş aşamasını geçmiş ve süreç içinde olan bir proje şu anda. Biz bu projenin bu aşamasında bir ön test yaptık ve yaşlılarımızın ne öğrenmek istediklerini kendilerine sorduk ve tabii duygularını da araştırdık. Dolayısıyla bir ön test yapıyoruz ve 10 haftalık bir eğitimden sonra da kendilerinin duygularını ve becerilerini ölçen bir post test, son test yaparak başlangıç ve bitişte hem öğrenim durumlarının, becerilerinin, dijital becerilerinin ne kadar geliştiğini tespit etmeye çalışacağız. Hem de duygusal olarak başlangıçtaki duygularıyla eğitimin sonunda Geldikleri o duygusal seviyeyi veya aşamayı da ölçüyor olacağız. Hangi uygulamaları öğrenmek istiyorlar? Bir kere zaten WhatsApp bildiğiniz gibi günlük hayatta iletişim kurmak için çok gerekli bir platform. Çoğu %80'i zaten WhatsApp uygulamasını indirmiş, öyle ya da böyle çeşitli fonksiyonlarından yararlanıyor idiler.
Hı hı.
Bizden en çok öğrenmek istedikleri neyse biraz popüler olan bir konu mesela konum göndermekti.
Evet.
Ama konum tabii biz tehlikeli bir şey aynı zamanda konum göndermek. Bilge yaşlılarımıza dijital platformların kullanımında nasıl güvenli ve orayı nasıl kendi kontrolümüzde kullanarak bu becerimizi edinebiliriz konusundan başladık eğitimlerimize. Zaten ilk duyguları bu konuda korku, endişe, bilgilerim oraya bir kere girdiğinde acaba yayılır mı? Ya da banka bilgilerine girdiğim zaman bir yanlış bir yere basar mıyım? Özellikle yakınlarının endişesi vardı bu konuda. Aman yanlış bir şey yaparsın, girme. Ben yapayım. Ne istiyorsam bana ver, ben halledeyim gibi yaklaşımlardan dolayı kendilerinde bir korku, endişe oluşmuştu dijital platformlara yönelik. Ve bu korkuyu yenmek önce bizim zorunluluğumuz oldu. Ve bu konuda biz siber güvenlik uzmanları da davet ettik.
Önlemlerini almak.
Hocalarımız var zaten, siber güvenlik bölümümüz var. Ve bu konuda ders veren hocalarımız özellikle 65 yaş üstünün karşılaşabileceği siber sıkıntılar, zorbalıklar, suçlar biraz ve kişisel bilgilerin korunmasına dair bildiğiniz gibi KVKK kanununun kendilerine neler sağladığıyla ilgili bilgileri vererek başladık. Ama önce güçlü ve güvenli şifre nasıl oluşturulur bunu öğrendiler ve bu konuda deneyimler yaptık. İşte güçlü bir şifrenin kişisel bilgileri içermemesi gerektiğini, isimleri, yaşları, evlilik yıl dönümlerini, doğum günlerini içermemesi gerektiğini öğrettik. Gerçekten çok güzel şifreler çıktı. Mesela patlıcanı seviyorsa işte patlıcanın <laughs> sessiz harflerini koydular. Sevdikleri çiçeğin, yemeğin isimlerinden yarattık şifreleri. Sonra onların deneyimlemesini sağladık ve gerçekten öğrendiler. Ve WhatsApp bizim ilk öğrettiğimiz uygulama oldu. Bunun içinde tabii neler var? Fotoğraf gönderme, kişi bilgisi paylaşmayı çok merak ediyorlardı. <laughs> Onun dışında işte online alışveriş konusuna geçildi. Online alışveriş onlar için çok önemliydi ama çoğu yapmıyordu. Endişeden dolayı bilgilerinin çalınması, yanlış sipariş verme, parasını kaybetme gibi endişelerinden dolayı çok çekindikleri ama çok da merak ettikleri ve aslında yapmak istedikleri bir uygulamaydı online alışveriş.
Evet. Hatta yapmaya da mecbur oldukları.
Bir noktada, evet bir noktada pandeminin özellikle çok yasaklarının sıkı olduğu dönemlerde online alışveriş çok ciddi bir hayati işlev haline geldi.
Evet. Evet. Evet.
Mesela bir katılımcımız, bir bilge yarenimiz Migros'tan Hemen ertesi gün limon ısmarlamış ve 1 kilo yerine 10 kilo ısmarlamış. <laughs> 10 kilo limonu görünce çok şaşırmış. Ama sonrasında bunu da becermiş, geri iadeyi becermiş, parasını iade ettirmeyi becermiş. Sonrasında tabii o uygulamayı daha iyi kullanmaya başladı.
Daha dikkatli kullanmaya başladı.
Evet, evet,
Evet. Peki sadece o kısmı değil, bir de öğrenciler de aynı zamanda eğitmen oldu.
evet, evet,
Onlardan nasıl geri dönüşler alıyorsunuz? Çünkü onlar için de muhteşem bir tecrübe ve bence aynı zamanda da hani o içindeki sosyal sorumluluk, birine yardım etme duygusunu da ateşlemek için mükemmel bir süreç.
evet, evet, evet. Gerçekten öyle oldu. Şöyle, şimdi e-ticaretin mezuniyete yaklaşmış öğrencileri zaten e-ticaret okurken de pek çok dijital beceriyi, çok detaylı dijital beceri geliştiriyorlar aslında. Ama Z kuşağı aslında hani doğuştan dijital okur yazar desek yalan olmaz.
Evet.
Ve bu sebeple de öğrencilerimiz de çevrelerinde anneanneleri, babaanneleri, dedeleri mutlaka var. Onların sorularına mutlaka yardımcı oluyorlar. Sorunlarını çözmek konusunda mutlaka yardımcı oluyorlar ama farkındalıkları gerçekten çok arttı böyle bir projeyle birlikte. Ben önce proje başlarken hani biraz ilgilenirler sonra ilgileri düşer diye düşünüyordum. Yani bir sosyal sorumluluk projesi eninde sonunda hani bir not alma amacıyla yapılan bir iş. İlgileri de motivasyonları da düşer diye düşünmüştüm. Ama Elif'ciğim gerçekten projenin sonuna kadar, zaman ilerledikçe hatta o kadar güzel ilişkiler kuruldu ki. Yani o yaşlılarımız, bilge yarenlerimiz her birine çocuğu, torunu gibi sarıldılar. Ve kendilerine gösterilen bu ilgi karşısında inanılmaz duygusal bağlılıklar kuruldu. Ve hafta içinde de zaten sistem olarak biz eğitimi verdikten sonra bilge yarenlerimizle bir WhatsApp grubumuz var. Bu gruptan o verdiğimiz eğitimin eğitim videosunu, sesli eğitim videosunu gönderiyoruz. İzlesinler tekrar tekrar diye. Hatta bu dönem şimdi infografikler hazırlandı. Eğitim materyallerini zenginleştirdik. Yani resimli, görüntülü bir takım malzemeler, eğitim malzemeleri de ürettik. Onları da bilge yarenlerimize bu WhatsApp platformunda paylaşıyoruz. Eğitimin ertesi günlerinde yarenlerimiz bu eğitim materyallerini tekrar gözden geçiriyorlar. Videoyu izliyorlar, dinliyorlar ve anlayamadıkları yerleri tekrar tekrar izleme şansları oluyor. Ayrıca her öğrencimiz, onu en baştan belki söylemem gerekirdi, her öğrencimiz yaşlı bir yarenle birebir eşleşiyor. Bu çok önemli. Çünkü onlar birebir yanında olmadan bu platformları kullanma becerilerini geliştirmeleri oldukça zor oluyor. İlk karşılaşmaları zaten yüz yüze oldu. Hem birbirlerini tanıdılar, enerji olarak birbirleriyle bir güven ilişkisi geliştirildi. Daha sonrasında Cep telefonlarından kendilerinin kullanmasına yönelik bir eğitim başlatıldı. Yani biz ekrandan göstererek öğretmiyoruz. Burada çok önemli bir detay var. Pratiğini genç yarenleriyle birlikte kendi telefonlarından kendileri yaparak başlıyorlar. İlk 2 hafta bu bir yöntem olarak yüz yüze ve yan yana Bilge Yaren'in kendi telefonundan deneyimleyerek öğrenmesinden sonra tabii işin doğasına da uygun olarak biz onları Zoom platformunda eğitim vermek üzere online artık bir araya getirmeye başladık. Yaşlı yarenle genç yarenlerimizi. Zoom eğitimi de ilk verilen eğitimler arasında oldu. En başta aslında söylenmesi gereken gençlerimizin, yani e-ticaret öğrencilerinin veya artık Yeditepe'nin bütün öğrencilerine açılacak bu sosyal sorumluluk projesi.
Büyüyerek devam edecek.
Büyüyerek devam edecek. Önce biz genç yarenleri, yani genç öğrencilerimizin 65 yaş üstü bilge yarenlerle iletişim becerilerini geliştirmek ve onlara eğitim verirken nelere dikkat edilmesi gerektiğini eğiticinin eğitimi altında veriyoruz. Çünkü iki taraf da birbirine yabancı aslında bir bakıma. Çünkü biz yaşlılarımızı sokakta rahatça dolaşabilmeleri için serbest bırakan bir kültürde yaşamıyoruz. Ne yazık ki yaşlılarını hep acıyarak, koruyarak, kollayarak aslında onları bir tür beceriksizliğe iten bir kültürel yaklaşımımız var maalesef. Bunu maalesef diyorum çünkü yurt dışına çıkan herkesin gözlemleyeceği gibi yaşlı nüfus özellikle Avrupa'da zaten o kadar yaygın ve yoğun ki ama onlar hiç hayattan korkmadan, kopmadan yaşıyorlar.
Evet.
Yani bir restorana gittiğinizde, bir kafeye gittiğinizde, bir otobüse veya bir metroya bindiğinizde yoğunluklu olarak yaşlı nüfusu oralarda görüyorsunuz.
Kesinlikle. Evet.
Hayatlarına günlük hayat içine diğer insanlar gibi devam ediyorlar. Ama biz hep böyle bir korumacılıkla onları evde ve bizlerin yanında, yanı başında koruyarak, kollayarak yaşamalarına mecbur kılıyoruz. Bu aslında onları bir tür beceriksizliğe itiyor. Farkında değiliz. İyi niyetle yaptığımızı zannediyoruz. Ama aslında onlara kötülük ediyoruz. Bakın bize buraya eğitim almaya gelen yaşlılar dışarı çıkmak, üniversiteye gelmek, gençlerle bir araya gelmek, bu yeni eğitim alanlarına, yani yeni bir şey öğrenmek konusunda inanılmaz arzulu geliyorlar. Çok duygulanıyorlar. Gerçekten o kadar iyi geliyor ki onlara. Son mezuniyet törenimizde mesela bir bilge yarenimizin doğum günüymüş sertifika aldığı gün.
Evet.
Ve bana dedi ki, Altan Hocam dedi, benim en güzel doğum hediyem, doğum günü hediyem bu belge oldu dedi. Ben de bu kadarını öngörmemiştim.
Evet.
Doğrusunu istersen Elifciğim. Yani inanılmaz duygular yaşıyorum. Bana da çok iyi geliyor.
Ne güzel. Biz hem bu güzel proje için teşekkür ediyoruz, hem değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca büyüyerek ve gelişerek devam edeceği için de proje Müjdeyi almışız gibi hissediyoruz Think Talks'ta.
Evet, evet, evet.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Elif'ciğim, son bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Biz teknoloji 5.0 bildiğiniz gibi işte yapay zeka, artırılmış gerçeklik, büyük data falan gibi yeni kavramlarla ama teknolojik kavramlarla karşılaşmıştık. Bunlar herkesin biraz ağzını sulandıran, işte robotik teknolojilerin gelişmesi hayatımızı kolaylaştırması ile ilgili teknolojilerdi. Çok teknoloji odaklı bir takım gelişmelere tanıştık bu dönemde. Ama teknoloji 6.0 şunu söylüyor. Her yaş grubunda teknolojik aydınlanma ihtiyacı vardır. Ve her yaş grubunda belli teknolojilerle çalışmak zorunluluğu, belli teknolojilerle hayatınızı idame ettirmek zorunluluğu vardır. Dolayısıyla bizim projemiz çok güzel bir döneme de denk geldi. Teknoloji 6.0 bize bu anlamda sosyal sorumluluk projemizin önemini de gösterdi. Ve onun için de biz Yeditepe Üniversitesi olarak Teknoloji 6.0'dan da ilham alarak bu sosyal sorumluluk projesini tabana yayarak devam ettirmeyi kendimize amaç ediniyoruz.
Ne mutlu. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Hoşça kalın.